Eğlence başlıyor. Kıyafetlerim, kitaplarım, tabletim, gitarım, birkaç tane kalem alırım. Tamam, her şeyim hazır.
Defneciğim, ne yaptın kızım? Hazırladın mı eşyalarını?
Evet anneciğim, her şeyimi tek tek kontrol ettim. Sen hiç merak etme.
Aferin sana.
Arabada yerimiz varsa bisikletimi de alabilir miyiz?
Aa, merak etme kızım, baban onun için mutlaka yer ayarlamıştır.
Ya o zaman tatilimiz başlasın.
Başlasın.
Yaşasın. <laughs> Arkadaşlar merhaba, biz dedemi ziyarete yola çıkıyoruz. Ama merak etmeyin, videolarımızdan ayrı kalmayacaksınız. Sizin için bir sürü yeni video hazırladık. Ayrıca tatilde keşfettiklerimizle de yeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Onları sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Tatile gitmeden önce de annemle birlikte sizin için bir tatil şarkısı paylaşalım istedik. Hadi siz de bize katılın. Anne, arkadaşlarımıza figürlerimizi gösterelim mi?
Gösterelim kızım. Hazırsan başlıyorum ilk figürümüzle.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ayaktayız. Sağ ayağımız sol çapraz öne, sol ayağımız sağ çapraz öne şekilde başlıyoruz. 1, 2. Şimdi sağ geri düz, sol geri düz. Yine sağ çapraz öne, sol çapraz öne, sağ düz geri, sol düz geri. Birkaç kere tekrarlayalım.
Tamam.
Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Aferin sana.
<laughs> O zaman ben de birkaç hareket göstereyim anneciğim.
Tamam, göster bakalım.
Şimdi arkadaşlar bu hareketimiz böyle uçuş uçuş. Önce sağ ayak, sonra sol ayak dönerek ben sağa doğru açılacağım, annem de sola doğru açılacak.
Evet.
Sağ, sol, sağ, durduk. Sonra sol, sağ, sol. Bu kadar basit. Anne birkaç kere gösterelim mi?
Gösterelim, hadi başlayalım.
Tamam. 1, 2, 3. 1, 2, 3. <laughs> İşte bu kadar.
Bir de şu figürümüz var. Sağ el yukarı, sol el yukarı. Bir sağ, bir sol. Biri aşağıdayken diğeri yukarıda. Sağ, <laughs> sol, sağ, sol, sağ, sol. Bu kadar basit.
Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar sizler de bizimle birlikte hareketlerimizi tekrar edin. Hadi başlayalım.
Çok güzel bir şarkı oldu.
<laughs>
Başlayalım hadi güzel kızım.
Hadi anneciğim, kalk gidelim. Dedem bekler, onu görelim. Çiçekler açmış, selam söyler bize. Doğa bizi sarar sevgiyle her dilde.
Tatilde ne gerekli bana? Güneş gözlüğü ve şapka, hepsi de çantamda. Şarjımı da almayı unutmam. Kitaplarım zaten yanımda.
Biraz kıyafet, hatta spor bir ayakkabı. Tabletim de yanımda, kitaplarım da. Hadi anneciğim, bir an önce yola çıkmalı. Gitarımı asarım mutlaka sırtıma.
Aile mutluluktur, macera başlasın. Şarkılar söyleyip yolculuğa çıkalım. El ele tutuşup neşeyle yürüyelim birlikte her an daha da güzelleşsin.
Anneciğim, bu enerjiyle yola çıkmamız şahane olacak.
Bu bana da çok iyi geldi güzel kızım.
Ya. <laughs> Arkadaşlar, biz yeni gördüğümüz yerlerden sizlere yeni yeni içerikler hazırlamaya devam edeceğiz. Aa, ne dersiniz? Bir tatil günlüğü de yapalım mı?
Aa, harika fikir. Hem fotoğraflarla da süsleyebilirsiniz böylece.
Ya. <laughs> Evet. Aa, anne, hadi babam bize korna çalıyor, bekletmeyelim. Hem daha bisikletimi de alacağız.
Merak etme güzel kızım, bakıyorum da çok heyecanlısın. <laughs> Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.